İstihbarat şubede çalışıyorum. 14 yıldır çalışıyorum ve halen çalışıyorum arkadaşlar. Kaçak falan değiliz, firar değiliz. Şarkım çıktığı için ev tutmaya gitmiştim. Çağırdılar, geldim. Esenler'de PKK örgütü tarafından molotoflanan İETT otobüsünün yakılması sonucu düğünlerine bir ay kala gelin giymeden şehit olan kızlarımızı yakaladığımız için galiba ödül vermek için çağırdılar. Bu ödül benim için bir madalyadır. Madalyayı almaya gidiyorum. Bu madalya arkadaşlar boynumuza asacağımız madalya değil. Yıllarca belimizde taşıdığımız namusumuz, şerefimiz, gururla taşıdığımız kelepçeyi biraz da bileğimize takalım, burada taşıyalım istiyoruz. Devletim takıyor, başım gözüm üstüne. Şehit olan kızlarımızın annelerine seslenmek istiyorum. Kusura bakmayın. Benim annem yok. Lütfen beni evladı olarak kabul etsin. Onun da evlatları yok onların da. İş yoğunluğundan dolayı sürekli Ramazan ayında annem için hatmi şerif yapardım. Yine yarım kaldı. O annelere sesleniyorum. Son 5 cüzü okusunlar, hatmi bitirsinler. Önce kızlarına, sonra da rahmetli anneme armağan etsinler.